Herkese günaydın. Dün harika bir program yaptık. Ondan sonra işte gençlerle falan oturduk. Herkesin böyle e, güzel para kazandığı işte iki tane genci programı aldık. Dün saat pazar günü yirmi ikide yaptık programı. İşte e, böyle güzel para kazanan, iyi para kazanan e, eski öğrencilerimizi, bu işi seven e-ticareti, e-ihracatı, teknolojiyi, bu kazandığı paraları Türkiye'ye getiren e, gençleri yayına çıkarttık. Harika bir yayındı. Tabii pazartesi günü oldu. Türkiye gündemi geldi çattı. Şimdi yeni komşularımız, yani unutmayın öyle bir komşu sistemi artık var ki Suriye'de, İnşallah Esad'ı mumla aramayacağız. Şimdi Esad'ı mumla arayacağız, aramayacağız derken ben iki bin on iki bin on bir yılında Suriye'ye gittim ve yirmi beş gün Suriye'de kaldım. Suriye'yi gördüm. E, Fransa'da üniversite okurken de Beşar Esad'ın çok yakın akrabası biri benim e, aynı okulda yakın arkadaşım oldu. E, onunla da dönem dönem Dubai'de, İstanbul'da buluştum e, ve Suriye hakkında birçok bilgiler aldım. Şimdi Suriye tarihe karıştı. Bu zaten olacaktı. Herkes bunu istiyordu. Çevre ülkelerde de büyük güçler bunu istiyordu. Şimdi ne olacak? Bence böyle bir tarihe not düşmesi için söylüyorum bunu. Bence Lübnan hapı yuttu. Lübnan önümüzdeki yirmi otuz sene aralığında tarihe karışacak. Lübnan bitecek. Niye Lübnan bitecek? Çünkü Suriye bir şekilde onlar İsrail'e ve büyük güçlere karşılardı. Ama ne oldu? Ee, artık Suriye, e, yani Suriye'de şöyle bir şey oldu. Suriye artık kökten dincilerin ve Amerikan hayranlarının yeni e, ülkesi oldu. Yani Amerika ve İsrail'in desteklediği bir sistem orada oluşuyor. E, Rusya tamamıyla gücünü kaybedecek ve tasfiye olacak. Suriye'den bir daha Suriye sınırlarını Rusya zor görür. iki üç sene içerisinde son askerini de çıkartır. Yerini e, bir Amerikan askerine verir. Bundan otuz otuz beş sene sonra Amerikan askeri de İsrail askerine o e, bayrağı teslim eder. Oradan ayrılır. E, İsrail ciddi bir şekilde sınırlarını e, büyütecek. Bu artık kaçınılmaz bir durum ve kabul edilmesi gereken bir durum. Ha, oyun bozulur mu? Bozulur. Oyunu Türkiye bozabilir mi? Türkiye bunu ciddi yapabilecek güçte. Ee, ama Türkiye'nin dışarısında da başka bir oyuncu yok ki bu oyunu çözsün. Çünkü oradaki e, Kürt güçleri, P K K, kökten dinciler, hepsi İsrail ve Amerikan hayranı. Sadece Türkiye hariç. Türkiye burada oyunu bozarsa bozar ama Türkiye'de de olası bir iktidar değişikliği e, bu oyunu tarumar eder. E, bu oyunda bütün işte İsrail, Amerika e, hapı yutar. O yüzden e, burada olması gereken e, durum tabii ki mevcut sistemi bir şekilde devam ettirmek istiyor e, büyük güçler ki e, çok fazla sorunlar olmasın. Şimdi e, artık şunu kabul etmemiz lazım. Bizim sınırımızda bir e, Peşaver, bizim sınırımızda bir artık P K K devleti gibi bizim çok etki edemeyeceğimiz böyle amcası dayısı olan bazı güçler var. E, kökten dinciler var. Bizim sınırımız artık ateşten gömlek. Peki Türkiye'de aşağı yukarı sekiz milyona yakın Suriyeli bir şekilde geldi gitti. Çoğu bulunamıyor. Peki insanlar Suriye'ye gider mi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Suriye'den biz ek göç dalgası almayalım yeter. Yani oradaki işte beşe bölünmüş bir devlet, işte P K K, e, bazı Kürdistan'ı kurmak isteyen bir yapı, ondan sonra Rus yanları, Türkiye yanları, kökten dinciler, kökten dincilerin aralarında zaten bunlar eski IŞİD militanları çoğu. Bunlar da orada üçe bölünmüş. Yani beşe ona bölünmüş bir devlet e, bize hiçbir hayır vermez. Türkiye'den diyoruz ki işte bir milyon Suriyeli gider. Ya Türkiye'den bir milyon Suriyeli değil arkadaşlar, oradan bir milyon tane daha adam gelir Türkiye'ye. E, o yüzden ben hiç kimsenin gideceğine inanmıyorum. Gitseler de zaten Türkiye gibi demokratik, Türkiye gibi güzel bir ülkede yaşamış Suriyeliler oraya gittiği zaman aynı sistemi arayacaklar. E, ne olacak? O sistemi bulamayacaklar ve orada gene bir kavga, dövüş olacak ve Türkiye'ye bir dönüş sistemi, e, Türkiye'ye bir dönüş yolu arayacaklar. Türkiye sınır konusunda çok çok net olmalı. Hani dün gene söylüyordum, e, biraz önce gene söylüyordum. Dün ayda on bin dolar kar eden böyle çok parlak gençler, işte bizim sistemler, işte birlikte onlarla yaptığımız bazı e, ekranlar, işte şurada şunu yapmıştık, şöyle para kazanmıştık, burada böyle olmuştu, işte şu şöyle olmalı falan filan diye konuşurken pazartesi oldu, gene gündem e, Orta Doğu falan oldu. Arkadaşlar ben Orta Doğu'ya gittim, Suriye'ye gittim. Suriye'deki izlenimlerimi size birazcık anlatayım. Suriye sınırından içeri girerken Cilvegözü sınır kapısından dikkatimi ilk çeken şey şu oldu. Yani bir ülkenin sınırı namusudur. Sınırdaki İngilizce yazılar bile gramer hatası vardı. Neyse Suriye'ye girdik. Yollar acayip bozuk. Suriye'de kasap diye bir şey o dönemde yoktu. iki bin on iki bin on birden bahsediyorum. İşte adamlar etlerini kuyuya falan indiriyorlar. Kuyudan etlerini alıyorlar. Ondan sonra ya biraz Amerika'ya falan salladık diye e, Instagram ve e, YouTube bizi ön plana mı çıkartmıyor bilmiyorum. E, ondan sonra girdik, işte dediğim gibi hiçbir şey yok. Yollar çok bozuk, inanılmaz kötü. İşte birine bir soru soruyorsun falan filan. Yani Arapçadan başka hiçbir lisan bilmiyor. Ondan sonra işte indik şeye, Halep'e. Halep'te dediler ki ilk dedikleri şey sakın çeşmelerden su içmeyin. Daha Suriye'de savaşın sesi yok. İşte o zaman Beşar Esad e, Libya lideri Kaddafi'ye sallıyor. İşte Kaddafi demokratik ol falan. İşte hapishanedeki kendi suçlularını affediyor. İşte seçim sistemini yeniliyor ama bilmiyor ki e, birileri kalemini kırmış. Ondan sonra tekrardan işte e, bir otel aradık e, Halep'te. Halep'te bir otel bulduk. Ya otel o kadar kötü ki. Yani atıyorum Alanya'da, Antalya'daki bir pansiyon inanın e, yüz basar. Neyse internet zaten kesinlikle yok. İnternet diye bir şey yok. Ondan sonra girdik, insanlarla konuştuk. Yani size şöyle söyleyeyim, ben doksan dokuz senesinde e, Diyarbakır'a gitmiştim. doksan dokuz senesinde gittiğim Diyarbakır'ın Halep, Şam, Suriye'nin diğer kırsalı otuz otuz beş sene gerisindeydi. Yani bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksenlerde Diyarbakır neyse Suriye'deki, daha sonra Irak'a gittim. Irak'taki şehirler de aynen o şekilde. Şimdi peki sırada hangi ülke var? Ben sırada net bir şekilde İran'ın olduğunu düşünüyorum. Ama bir sürpriz olup arkadaşlar bir anda Lübnan'da okkanın altına girebilir ki ben Lübnan'ın artık e, sıkıştığını düşünüyorum. Çünkü Suriye'yi eğer kökten dinciler ve Kürdistan yapmak isteyen bir grup yönetiyorsa, aynı zamanda P K K gibi terör örgütlerinin de orada sözü varsa, yani Lübnan Allah rahmet eylesin diyorum. Bir ülkeyi ne kötü yapar? Bir ülke neden yıkılır? Bir ülkenin eğer takımı o ülkeye güvenmezse, yatırımını yapmazsa, yatırımını gidip yurt dışına yaparsa işte o ülke o anda artık bitme eğilimine doğru gitmiştir. Yani ben çok istiyorum ki bugün İngiltere'de İngiltere'nin iktidarına rahipler gelsin. Yani hakimler, iş adamları, onlar Türkiye'ye göç etsin. Bunun yerine e, daha böyle çok parası olan mafyalar gelsin. E, hakimler, savcılar yerine kiliselerdekiler o görevi üstlensin. İnanın dünya yeniden oluşur. Bugün Avrupa'da, çünkü bundan beş yüz sene önce Avrupa şeriatla yönetiliyordu. Oradaki yedi ülke şeriatla yönetiliyordu. Rahipler falan yönetiyordu ülkeyi. Bugün gene Orta Doğu'yu nasıl rahipler, nasıl imamlar yönetiyor? Rahipler, evet. Orta Doğu'yu ben rahiplerin yönettiğini düşünüyorum. Bazı ülkeleri. Rahipler, imamlar, işte böyle kökten dinci kişiler yönetiyor. Aynı şey Avrupa'da, Amerika'da olsun. Bir anda dünyanın dengesi değişir. Afrika, Orta Doğu, Asya çok zenginleşir. Amerika, Avrupa ma- maalesef darmaduman olur. Tabii ki bunlar olmasın. Bizler kötü şeyler yaşadık. Ee, onlar kötü şeyler yaşamasın. Şimdi Türkiye'nin de bu kökten dinciler ve bunlar gibi konulardan ciddi şekilde şehitleri var. Yani bu tip örgütler Türkiye'de çok fazla kişiyi öldürdüler. Çok fazla huzursuzluk yarattılar. Peki bir ülke neden batar? Göç olursa batar. Bir ülke neden batar? Akıllı insanları giderse batar, gençleri giderse batar. Türkiye'de zaten bu sorunu yaşıyor. Şimdi Suriye'de devam edeyim. Suriye'ye girdim. Ondan sonra işte Halep'i gezdik. Halep'ten sonra üç gün sonra Şam'a gittik. Ya Şam biraz daha aslında doğru düzgün bir şehirdi. Ama orada da oteller kötü, internet yok. İşte bir yere park ediyorsunuz, adamın biri geliyor silahla, ben işte gizli servis polisiyim. E arabayı buraya park edemezsin. İşte ben hemen elimi cebime atıyorum, para gösteriyorum. O diyor arabayı diyor ben diyor başında böyle diyor beklerim diyor, yaşasın diyor Türkiye, yaşasın Suriye. Yani bu askeri, polisi, yani gizli servisi diyor bize, biz inanmamıştık. Ondan sonra dedik ki ya olabilir mi? Çünkü biz gerçekten arabamızı on dolar vererek gizli servisin bahçesine park etmişiz Şam'da. E, gizli servisteki adam öyle olduğunu iddia ediyor. on doları aldı. Neyse biz de iki saat bir çarşıyı gezdik geldik. Bir baktık işte bizi de gördü uzaktan. Böyle asker duruşu yapıyor arabanın karşısında, arabanın yanında. Yani ben asker duruşu sizi bekledim. İşte bir beş on dolar daha dedi. Bir on dolar daha ben ona verdim. Dünyanın en mutlu insanı ya. O kadar mutlu ki. Adam yani adamı herhalde o gün dünyanın en mutlu insanı yaptık. Yani maalesef e, Suriye disiplinsizliğin çok had safhada olduğu bir ülke olduğunu gördüm. İşte ondan sonra işte mağazaları e, ziyarete girdik. Her girdiğimiz mağazada dikkatimi çeken bir şey vardı. Üç kişi diyelim mağazayı bekliyor, satış yapacaklar, müşteri bekliyorlar. Hepsi, hepsi Kur'an-ı Kerim dinliyordu. Yani afyon almış gibi böyle Kur'an dinliyorlar. İçeri giriyorsun, senin girdiğini görüyor, falan oluyor. Herkes afyonlanmış vaziyette dinle ilgileniyordu. Ve insanlar şöyle bir şey bana söyledi. İşte ben de gömlek giyiniyorum, ceket giyiniyorum falan filan. Hava da çok güzel Suriye'de. Bu arada hani parantez için dünyanın en güzel yemeklerini yedik Suriye'de. Suriyeliler de çok güzel insanlar ama bundan elli sene önceki insanlar, şimdiki insanlar değil. Ondan sonra e, işte adamlarla sohbet ediyoruz, konuşuyoruz falan filan. Adamlar hemen ben tam mağazadan çıkacakken bana hepsi şöyle diyor. İşte sen Polat Alemdar gibisin. Ya on, orada da işte terör, e, mafya, bu tarz diziler acayip e, yoğun halk tarafından, gençler tarafından e, talep görüyormuş. Bu da gerçekten dünyanın en kötü şeyi. Aslında hani bir şeyler kazanmak isteyen insanlar mafya, işte kökten dincilik gibi işlerle kafa saracağına, merak saracağına onların ne kadar zararlı şeyler olduğunu anlayıp aslında ülkesine nasıl faydalı olur, nasıl yeni işlerden para kazanır onu hesap etmeli, kitap etmeli. Çünkü bundan yirmi sene önce bir bakın dünyanın en büyük şirketleri hangi şirketler? E şu anda bakın dünyanın en büyük şirketleri teknoloji şirketleri. Yani gençler ne yapmalı? Dönemin, çağın yeni işlerini yapmalı ve para kazanmalı. E, Türkiye'de elli bin tane elektronik işlerle uğraşan ve para kazanan kişi var. Bu neden beş yüz bin olmasın? Bu neden beş milyon olmasın? Çünkü Türkiye'nin nüfusu bugün işte yetmiş milyon diyorlar, seksen milyon diyorlar. Türkiye'nin nüfusu bugün doksan milyon. Eğer Türkiye'de seksen milyon şey varsa, kişi varsa, Türk vatandaşı varsa, on milyonda mülteci var en az diyorum size, doksan milyon. Her daim Türkiye'de bir, bir buçuk milyonda zorunlu ziyaretçi var, turist, işte e, diplomatik ziyaretçiler e, gibi gibi transit geçenler. E, Türkiye'nin nüfusu doksan milyondan bile bu durumda fazla. Şimdi arkadaşlar bizim artık yeni komşularımız maalesef tehlikeli diyeceğimiz gerçekten çok sıkıntılı işler, çok sıkıntılı kişiler. Türkiye burada çok iyi strateji almalı, oyunu iyi bozmalı ve Türkiye, evet Suriye sınırında bir şeyler var. Türkiye'nin tam etrafında e, dört tane soğuk savaş, beş tane halihazırda savaş var. Suriye'de savaş var. E, Azerbaycan, Ermenistan hattında savaş var. Gürcistan, Rusya hattında savaş var. Ukrayna, Rusya hattı hemen Karadeniz'de kuzey komşumuz e, bir savaş var. Bizim Türkiye olarak hem P K K ile dört cephede savaşımız var. E, Kıbrıs'ta hala sorunlar çözülmemiş. Kıbrıs'ta bundan bizim kırk sene önce yaptığımız bir savaşın kalıntıları var. E, bu savaş her zaman olabilir. Bizim e, Yunanistan'la olan gerilimimiz var. Bunların hepsi olabilir. Ama Türkiye dinamik ve büyük bir ülke. Türkiye'nin yapması gereken fazla tahriklere kapılmadan kendi vatandaşlarını daha zengin etmek, kendi vatandaşlarını eğitim olarak daha geliştirmek ve güçlü bir dinamik iç yapı oluşturmak. Sizin eğer güçlü bir dinamik iç yapınız varsa sizin dışarıdaki duruşunuz her zaman çok güçlü olur. Unutmayın, Türkiye'nin on milyon vatandaşı var yurt dışında ve bunların hepsi e, üretken insanlar, hareketli insanlar ve Türkiye'yi seven insanlar. Türkiye'nin değerini çok çok iyi biliyorlar. Ben Almanya'ya gittiğimde, farklı farklı ülkelere gittiğimde gerçekten Türkiye'ye olan o özlemi görüyoruz. Biz iyi, dinamik bir ülkeyiz. Bizim eğer iç dinamiklerimiz de güçlü olursa Türkiye'yi kimse durduramaz. Ee, Türkiye dışarıdan bir bakış da Türkiye'nin sert tepkisiyle sonuçlanır. Günün sonunda bu coğrafyada herkes bize muhtaç. İhracat konusunda Avrupa bize muhtaç, Amerika bize muhtaç. Çin olmasa Çin'den sonra üçüncü, dördüncü, eskiden ikinciydi, şu anda üçüncü, dördüncü diyoruz arkadaşlar. Bu gerçek ülke Türkiye. Türkiye'den dünyanın beklentisi var. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle biz iç dinamizmde, iç bünyede güçlü bir ülke oluşturacağız. E, bu arada unutmadan söyleyeyim, e, bu akşamdan itibaren Kazananlar Kulübü dediğimiz dropshipping'de, Instagram'da, dropshipping'de, e, arbitrajda on bin dolar ve üzeri kazanan arkadaşlarımız eğitim verecekler. Biz de bu eğitimlerin içinde olacağız. E, ve nasıl iyi para kazanır, nasıl güçlü bir şekilde e, bu işler yapılır, elektronik işler yapılır, hepsini sizlere anlatacaklar. E, bizim storylerimizi takipte kalın. Akşam da güzel bir yayın daha yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Like etmeyi ve bizi paylaşmayı sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.